Sanatla Bir Ömür filmlerimizin bugünkü konuğu, çağdaş Türk sanatının en önemli isimlerinden biri olan Profesör Hasan Pekmezci. bin dokuz yüz kırk beş yılında Konya Beyşehir'de doğan Pekmezci, Gazi Eğitim Enstitüsü Resim Bölümünden mezun olduktan sonra bir süre öğretmenlik yapmış, bu süreçte Ankara Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nde de ilk sergisini açmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Gazi Eğitim Enstitüsü'nde görev yapan Pekmezci, bin dokuz yüz seksen yedi yılında baskı resim atölyesi kurmak için Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ne geçmiştir. yirmiden fazla ödül sahibi olan Hasan Pekmezci'nin bir eseri, Macaristan Çağdaş Sanatlar Müzesi'nin daimi koleksiyonuna alınmıştır. elliden fazla kişisel sergisi bulunan Pekmezci, ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim kitaplarını da resimlemiştir. Özellikle serigrafi tekniğini ve baskı tekniklerini öğreten pek çok yayın yapmış, bu sanatı daha geniş kesimlere sevdirmek için çeşitli etkinlikler düzenlemiştir. Fakültemizde de dersler vermiş olan Hasan Pekmezci adıyla açılan Profesör Hasan Pekmezci Baskı Resim Atölyemizde her yıl onlarca öğrencimize özgün baskı teknikleri öğretilmektedir.